Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda akşamın köründe bir VS atıyoruz. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu arada arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Umarım beğenilerinizle iyi yerlere geliriz. Yoksa sıkıntı büyük, bu seriyi de bitirecek.
The blue team has scored for the first time.
Yoksa bu seriyi bitirmek zorundayım. Normal oyunlara dönmek zorundayım.
Cover me!
O yüzden
Reloading!
ne kadar beğeni o kadar iyi oyun demek. Oğlum o ne lan? Arif düştü lan. Arif'i de aldıydık da. Neyse, yapacağım bir şey yok. Var mı bakayım, yok. Allah oğlum psikopat lan bu. Vallahi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arif. Arif. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Aykut bunu beğendi. Çocuk çok seri geliyor ha. Ama nasıl?
Reloading!
<laughs> Efekti sarı mı yapsaydım lan? Neyse boş ver. Bak adamı öldürdüm, kaydım. Niye buradaki silahlar mermiyi almak için?
Cover me! Reloading!
Psikopat çıktı Rıza baba. Adam seri psikopat. Haydi. What is that yani? That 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 that. <laughs> Haydi haydi haydi. Hiç hayli alamet değil ha. Uzun zaman sonra girmek. Kolu bıraktırmış. Gireceğiz inşallah. Arif'imiz vardı. Arif'im tarifim. Ama herhalde oyun bağlantısı yetmedi güç. Oğlum aşağıyım.
Cover me!
Mermi bitti. Hayır be. İkinci silahım da yokmuş. Kulübeme kaşıyım.
Ne oldu sana yarim yarim? Üzüldün mü yarim yarim? La geç bunları yarim yarime. Bu adam çantayı bırakmış. Hep burada oynuyoruz. Ama nasıl olur ya? Ben önümü göremiyorum bak. Bu oyunda da 5'ine meşine olması lazım. Tamam, çok kötü bir şey bu. Bak orada tepeden geliyor. Ih. Yok say oğlum, yok say. Bak bu çok seri oldu. Bir tane kafa gitti. Aykut perişans. Biri demiş ki face to face'te kazanamıyorum. Bu ne oluyor? Face to yüzü. He, face duvar face mi oldu? <laughs> Bakalım çocuğu. Çocuğu. Lan Ali. Ali Celil içimizden geçti çocuğu diyerek ya. Lan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Üf. Direkt kafa atıyor ha. Yemin ediyorum bak.
Reloading!
Kaç kaç. Oğlum bu ne böyle?
Cover me! Reloading!
Au! Aykut bunu beğendi ha. Kaç lan kaç. Canım yok. Güzel güzel güzel. Kimdi lan, biz kimle oynuyoruz? Oğlum nasıl vuramadım ya? <laughs> Aa!
Cover me!
Hayır hayır hayır.
Expired!
<laughs> İlk defa kendimi, arkadaş beni videoya alıyormuş.
Reloading!
Bakalım ilk defa kendimi nasıl oynadığımı göreceğim. Kendimin. Oğlum nasıl? Ama o kadar beynine yedim be yavrum be. Ne zaman düşeceksin acaba?
Reloading!
Hayır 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 hayır, hayır. Şarjör bitti. Allahu Ekber.
Cover me!
Oo. Yemin ediyorum bak. Bazen kendimden şüphe ediyorum. Hile miyim değil miyim diye.
Cover me! No mercy!
Sessiz oynuyor çünkü oyunu.
Reloading!
Daha 2 dakika var lan. Nice nice. Aa kaydım. Vur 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 vur. Tamam. What is that? Çocuk info vermiyor. Ne yapacağız? Neyse, videoyu alıyor.
Fired!
Oldu mu bak?
Cover me!
Olmaz.
Reloading! The red team is in the lead.
O manyak. Ben ayrı bir manyak.
Cover me!
<laughs> Ağlamak istiyorum ya.
Oradan vuruyorlar ya.
The red team leads with 30 seconds left.
Oğlum bir dur atlasaydım bari be. Alkışı da alkışlattırmadı. Normalde oyunu da çoktan çıkardım. Ancak video alıyormuş. O yüzden çıkmadım. Ancak oyun sonu söyleyeceğim onu. Zaten o da geliyor.
Red team victory!
Kim bu uşak? He.
Abi eline emeğine sağlık. Çok güzel maçtı.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ettim. Senin de emeğine sağlık. Ancak oyun eşitlendikten sonra infoyu bıraktın.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Normalde oyundan çıkacaktım. Ancak video çekiyorum dediğin için çıkmadım.
He.
Öyle yendin yani, öyle diyeyim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Videoyu ne zaman paylaşacaksın?
Teşekkür
<laughs> Biraz da ben yapayım. Ne zaman paylaşacağım videoyu?
Abi
Ha?
videoyu yarına hallederim abi.
Tamamdır.
Yarın okuldan geleyim.
YouTube'dan mı yapacaksın yoksa normal mi?
TikTok abi.
Tamam hadi güzel bir edit bekliyorum. Paylaşacağım çünkü.
Over game.
Tamam.
Tamamdır abi.
Hadi.
Tamam.
Ha şey bir de. Şimdi seni siliyorum.
Allah'a emanet.
Diğer arkadaşlarını eklemek zorundayım. Tamam.
Tamamdır abi tamam.
Hadi kendine iyi bak.
Sıkıntı yok.
Hoşça kal.
Allah'a emanet ol abi.
Eyvallah canım. İlk YouTube'da olacak, haberin olsun. Videon. Ama ne zaman atarım bilmiyorum. Tamam.
Tamamdır abi. YouTube hesabının ismi neydi abi?
Aykut amcanız. Çekiliş de var. Katılabilirsin bak oraya.
Tamamdır abi.
Tamam hadi bay bay.